Arkadaşlar herkese merhabalar. Sosyal Birlik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek ve talepler doğrultusunda halkın kadrosu videomuzu çekeceğiz. Bu video ne demek oluyor diye soracak olan arkadaşlara söyleyeceğim şeyler şunlar. Kimisinin kartı olmuyor arkadaşlar. Kart alamıyorlar. Kimisinin benzini olmuyor, istediği kadroyu yani akaryakıtı olmuyor, istediği kadroyu tam olarak kuramıyor. Veya kimisi bazı oyuncuları yazıyor ama diyor ki ben düşük bütçeli ve gol asist katkısı verecek veya savunma anlamında gol yemeyecek ve bana puan kazandıracak isimleri kadromda görmek istiyorum diyor. Ben de buna dayanarak 90 milyon euroluk yani herkesin hemen hemen kurabileceği bir kadro kurulumu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda size söyleyeceğim videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu kadrodaki oyuncuların hepsini kullanmayın. Sakın ola sakın kullanmayın. Buradan 2 tane, 3 tane, maksimum 4 tane oyuncuyu gözünüze kestirin ve kadronuza o şekilde yazın. Çünkü bu oyuncuların hepsi sürpriz. Yani bu oyuncular tutarsa zaten hani ilk yüzde kesin olursunuz. O kadar sürpriz, üst düzey oyuncular. Yani tutma olasılığı çok düşük. Ve sevinçli haberi verelim. Benim için üzüntülü ama sizler için önemli bir haber olabilir arkadaşlar. Bu hafta 335. olduk arkadaşlar. Hemen göstereyim onu da. 358'miş, özür diliyorum. 358. olduk. Bu benim biraz fantazi denediğim bir hesabımdı. Kadromu da şu şekilde göstereyim. Efecan ve Davidson sayesinde ve birini kaptan yapsaydım büyük ihtimal daha da iyi bir puan olabilirdi. Sağlık olsun diyelim ve halkın kadrosu videomuza geçelim arkadaşlar. Sizleri bekletmeyelim. Halkın kadrosunda haftanın kalecisi Malatyaspor'dan Ertaç arkadaşlar. Altay karşısında ben Yeni Malatyaspor'un kolay kolay gol yiyeceğini düşünmüyorum. Ve geçen haftaki karşılaşmayı izleyen arkadaşlar olduysa Ertaç'ın ne kadar başarılı olduğunu ve inanılmaz kurtarışlara sahip olduğunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Devam edecek olursak defansın solunda Beşiktaş'tan Rıdvan diyorum, 4,5 milyon euro ve salı günü kendi evinde oynayacak bir Beşiktaş. Rakibi Galatasaray Rusya'ya gidecek Perşembe günü ve Pazartesi günü İstanbul'da Beşiktaş karşısına çıkacak. Kısır geçmesini beklediğim karşılaşmada ben Rıdvan'ı yazmak istiyorum. Hem ucuz hem çok formda arkadaşlar.
Devam edelim. Stoperlerin ilk tercihim Demir Grup Sivasspor'dan arkadaşlar Gotas. Gotas zaten 4 gol atmış bir stoperi hemen hemen herkes anca alıyordur. Almasa bile geniş kadrolarında rahat rahat kullanıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer stoper partnerimse yine Yeni Malatyaspor'dan Sadık olacak. Fenerbahçe yıllarından sonra tekrar yuvası Yeni Malatyaspor'a döndü ve başarılı bir oyun performans sergilemeye başladı. Sadık bu hafta tercih edilebilir düşük maliyetli oyuncular bölümünde. Son olarak savunmayı Gaziantep Futbol Kulübü'nden tamamlamak istiyorum. Gaziantep Futbol Kulübü'nün de Giresunspor karşısında birazcık önde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Geçen hafta yani dün yenilmiş olsalar bile ben Halil İbrahim'i kadroma dahil ediyorum arkadaşlar. Halkın kadrosu için en azından. Devam edelim. Orta saha üçlüsünün ilki Rize Spor'dan Boldrin olacak arkadaşlar. Ben Rize Spor'un bu hafta bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Belki de sürpriz değildir. Çoğu kişi de düşünebilir ama şu an bunu bilmiyorum açıkçası. Yanına da bu isim gerçekten sürpriz arkadaşlar. Ben bu hafta bir gol atacağını hissediyorum. Zaten bu oyunu oynayanlar bilir, Hakan attığı zaman 2'den aşağı atmıyor. Ben Hakan Arslan'ı bu hafta kadroma yazıyorum. Bence o hafta bu hafta arkadaşlar. Devam edelim. Orta sahadaki 3. ucuz maliyetli kaliteli ismimiz Doğukan Sinik olacak. Antalyaspor'un ben Başakşehir karşısında kendi evinde kolay kolay yenileceğini düşünmüyorum. Ve Nuri Şahin tarafından hak ettiği değeri görmeye başlayan Doğukan Sinik'in bu değerin hakkını vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Forvet'te Yeni Malatyaspor'dan Adem Büyük'ü kadroma yazmak istiyorum açıkçası. Beni umutlandıran isimlerden birisi. Ben bu hafta hemen hemen tüm kadrolarımda Adem'i kullanmak istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Gaziantep Futbol Kulübü'nde bana göre Erol Hoca'nın prensi, hemen hemen her maçta oynattı geldiğinden beri. Düşük maliyetli tam bir golcü gibi oynamasa da bence bizi geniş kadrolarda değerlendirilebilir. Sürpriz sevenler için de yine olabilecek bir isim. Figueiredo'yu ben bu hafta kadroma dahil ediyorum halkın kadrosu için. Ve son olarak aslında sürpriz sayılmaz ama son haftalarda biraz suskun kaldı. Ben Hatayspor karşısında yine gol veya asist yapabilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum kendisinin. Pesic'i kadroma dahil ediyorum arkadaşlar halkın kadrosu için. Kaleci, yedek kalecim Sivasspor'dan Muammer olacak. Ben Adana Demirspor karşısında Sivasspor'u favori görüyorum.
Ve Muammer inanılmaz düşük bütçeli bir kaleci olduğu için de kadrolarda bulunabilir diye düşünüyorum. Diğer savunma yedeğimse Gaziantep Futbol Kulübü'nün Yunan sağ beki Kitsiou. Kitsiou çalışıyor, çabalıyor. Bazen Ankara Gücü'nden de gördük. Gol attığı da oluyor, asist yaptığı da oluyor. Kitsiou bu hafta kesinlikle denenebilir arkadaşlar. Orta sahada yine biraz sürpriz olacak. Belki size sürpriz gelmeyebilir ama Konya Kayserispor karşılaşması için ben Serdar Gürler'i yazmak istiyorum. Bana bir ışık veriyor. Hani tutar tutmaz bilmiyorum ama ben kendisini kullanmak istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Son forvet yedeğim de Alanyaspor'dan Diedeo. Diedeo'yu niye yazıyorum arkadaşlar? Fenerbahçe'nin Avrupa yorgunluğu olacak ister istemez. Yaklaşık 6 maçtır yenilmeyen bir Alanyaspor karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Yener yenemez bilmiyorum ama gol yiyecektir. Gol yese de hani Diedeo'nun da burada ciddi katkısı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kadronuzda bulundurabilirsiniz. Son kez bu uyarıyı tekrar yapıyorum. Bu kadroyu birebir aynısını kullanmayın arkadaşlar. Bu kadrodan 2 veya 3 önerim ama maksimum 4 oyuncu yazın sadece. Fazla yazarsanız sıkıntı yaşarsınız. Bu yüzden sizi son kez uyarıyorum. Bu kadromda kaptanı ben Adem Büyük olarak belirliyorum arkadaşlar. Bence Adem Büyük bu hafta hemen hemen her kadroda bulunmalı. Adana Demirspor karşısında ben skora katkı vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bu hafta arkadaşlar iki analiz videosu çekmeyi planlıyorum. Birisi arkadaşlar genel klasmanda 2000 civarlarında olan bir hocamızla. Birisi de bu hafta 84. olan bir hocamız var. Daha önceki videoları izlediyseniz Ramazan hocamız bu hafta ilk yüze girdi. Kendisiyle görüntü olarak bir analiz videosu çekmeyi planlıyorum. Bence çok faydasını sizler de göreceksiniz. Son olarak az kadro kurulumu videomda yarın yüklenecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu kadromuz halkın kadrosudur. Birebir aynısını kullanmayın lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.